Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yanımda öz kardeşim Abdullah var. Abdullah nasılsın?
İyiyim abi. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün Abdullah'la beraber bir video çekmek istedik. Aslında bu videonun arka planı iki üç ay öncesine dayanıyor. Abdullah normalde ürün bulan biri. Birazdan zaten Abdullah'ı tanıyacağız. Neler yaptığını göreceğiz. Hem bize hem de sermayesi olan arkadaşlar ürünleri bulup bu ürünleri satıyor. Fakat kendisi Amazon'un içerisinde ticaret yapmıyor. Q dört zamanı, yani geçen senenin son aylarında abi benim de bir mağazam olsun, ben de satış yapmak istiyorum dedi. Biz de o zamanlar hem içerik olsun hem de bir mağazayı bir ay içerisinde on bin pound seviyelerine getirebilir miyiz diye test etmek istiyorduk. Yeni bir mağaza açmak istedik Abdullah, fakat yeni mağaza yetişmedi. Hem mağazanın uzamasından dolayı hem de evrak işlemleri biraz daha tahmin ettiğimizden uzun sürdü. O yüzden biz de halihazırda elimizde bulunan bir mağazada denemek istedik bunu. Abdullah'ın mağazası daha yeni işlemleri hallolmuş durumda. Şimdi gelelim Abdullah'a.
Ben Abdullah Yıldız. Yaklaşık bir seneye aşkındır Amazon'da ürün buluyorum, analiz ediyorum. Neler yapıyorum? Lead hizmeti veriyorum. Abim ve ekibine ve diğer kendi müşterilerime.
Peki ürün aramaya nasıl başladın?
Ürün aramaya Amerika'da başladım. Zor yerde başladım. O zamanlar tactical arbitraj daha fazla kullanıyorduk. Ki tabii ki de içindeydi Kipa ve Selara. Ama zor başlamak gayet iyi oldu. Zorluklarını öğrenmiş olduk.
Her şeyi bilen biri değil de bir şeyin uzmanı olması için yetiştirdim. O da ürün bulmaktı. Normalde ilk başta taktik arbitraj gibi ürün bulabilen yazılımlardan başlattım. Şimdi sadece manuel ürün arıyor. Yazılımları kullanmıyor. SellerAmp ile beraber storefront tekniğini kullanıyor sadece. Diğer ürün bulma yazılımlarını kullandırtmıyorum ona. Hem marka bilinci oluşması için, hem mağazaları tanıması için, rakiplerini tanıması için bunun daha iyi olacağını düşündüğümden yaklaşık sekiz aydır falan sadece bu taktikte arıyor. Evet, dediği gibi zor. Fakat onun gelişimi için daha önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim bu proje mağazamıza. Bu proje mağazamıza ürünleri bulurken ne tarz kategorilere baktın? Bunların cevabını merak edecektir arkadaşlar.
Ne tarz ürünlere baktım? Genellikle çok kategori bazlı değil. Hafif, karlılığı yüksek, R O I'si yüksek, daha fazla kar getirebilecek ürünlere. Ama kategori bazında söylemek olursak güzellik kategorisi tabii çok fazla, çok büyük bir yer olduğu için güzellik kategorisinde daha ağırlıklıydım.
Evet, genellikle biz de maalesef yani güzellik kategorisi, kozmetik, kişisel bakım ve oyuncak tarzı bu kategorilere sıkışmış durumdayız. Hem geçmişimiz bu kategorilere yoğunlaştığından dolayı Abdullah'a da bunu aktarmış olduk. Tabii ki farklılaşmaya, çeşitlenmeye çalışıyoruz ama asıl karlı ürünleri de burada bulmuş olduk. Şimdi geçelim Abdullah'ın neden sadece karlı ürünler bulmaya baktığına.
Zaten halihazırda çok fazla elimde ürün vardı. Yani lead hizmetinden kalan kendi aradıklarım, gün içinde aradıklarım, körelmeyeyim diye aradıklarım. Zaten Excel'lerimde Kenarımda bulunan yüzlerce ürün vardı. Zor olan sadece içlerinden karlı olanları seçmekti. Çok fazla aramadım Q dördün içindeyken. Zaten aktif bir şekilde arıyordum. Yani yeni ürünlerim vardı elimde. Lead hizmetinde verdiğim ürünleri vermek istemedim. Hem etiklik açısından hem de lead hizmeti verdiğim insanlara rakip olmak istemedim. Yaklaşık bir seneye aşkın bir
Ve elinde.
Aynen, hiç zorlanmadım. Ama zorlanılabilir. Q dörtte hele hele çok büyük fiyat kırılmaları oldu. Çok büyük rekabetler oldu. Ama abimin dediği gibi tecrübeli olduktan sonra çok bir sıkıntı olmuyor.
Evet. Yani seni zorlayan kısım ya daha önce hem bize verdiğin ürünler hem de müşterilere verdiğin ürünlerden farklı ürünler bak bakıyor olmandı. Normallerinde çok fazla ürün vardı ama bunların arasından seçmekti diyorsun. Zor olan kısmı.
Evet.
Şimdi bu mağazamızda biz yaklaşık beş bin pound'a yakın bir sermaye kullandık. Tam noktası noktasına küsuratını söyleyemeyeceğim. Çünkü birden fazla koli çıktı içeriye. Bunu aslında şöyle düşündük biz. Abdullah yaklaşık bir senedir, yani sekiz dokuz aydır ürün bularak para kazanıyor. Normal geçimini sadece bununla sağlıyor. Yani anormal bir Amazon satıcısından belki de daha fazla para kazanıyor. Sadece bu işi yaparak. Normalde biliyorsunuz daha önceki videolarımda çok fazla bahsettim ürün bularak para kazanabileceğini. Bir örneği de burada. Ben eski örneğim, emekli sayılırım. Ben artık bu işi yapmıyorum. Ama Abdullah'a bunu aktarmış oldum. Abdullah'a aslında şunu sordum. Bu zamana kadar ne kadar para kazanmışsındır? Bizden aldığı paralar hariç sadece müşterilerine sattığı ürünlerde. O da dedi ki abi yaklaşık beş bin, beş bin pound civarlarında bir para kazanmışımdır dedi. Tabii ki bu para elinde sermaye olarak birikmiş yoktu. Elinde sermayesi bulunuyormuş gibi sermayeyi de ben verdim. Bir sene sadece ürün bularak elinizde hiç sermaye olmadığını düşünelim. Yani bunun bir varsayımını yapmış olduk aslında. beş bin pound civarında bir sermaye biriktirdi. Bu sermayeyi hepsini aynı anda bir ay içerisinde Amazon'a yükleyip ne kadar para kazanabiliriz? Aslında burada görmeye çalıştığımız şey buydu. Ufak tefek sıkıntılar oldu tabii oldu ama bunları hani kolay bir şekilde anlatmaya çalışıyorum size video uzamaması için. Biz kullanmadığımız bir mağazanın içerisinde yaklaşık beş bin pound olacak şekilde sermayemiz bir yatırım yaptık. Bunun içerisine kargo dahil, ürünlerin maliyetleri dahil. Amerika'dan İngiltere'ye. Ürünlerimiz nasıldı bu arada? Sadece Amazon'dan Amazon ürünleri miydi? Sadece online tedarik sitelerinden miydi? Onu da sen anlat istersen.
Hem Amazon'dan Amazon'a hem de tedarik sitelerinden. Tek bir yere bakmanın pek bir manası yok. Zaten manuel arıyorken her yerden bulabiliyorsunuz ürünleri. Nereden karlıysa oradan alıyorsunuz.
Evet. Ya burada aklıma gelmişken söyleyeyim nasıl ürün bulduğu hakkında detaylı bir video istiyorsanız yine beğenilerde bize gösterip Abdullah'ı tekrardan konuk edebiliriz. Şimdi Mağazamızı zaten görüyorsunuz. Yaklaşık on dört bin poundluk bir ciro var mağazamızda. Ben on bin pound seviyesine geldiğinde çekmeyi düşünüyordum ama şu an yoğunluktan dolayı çekemedik. Mağazamız on dört bin oldu. Buraya iki tane kargo çalışması yaptık. Birinde yüklü bir kargo, ardından tekrardan satacağını düşündüğümüz ürünlere tekrar bir kargo çıkardık. Zaten grafiğimizde ufak bir düşüş var. Orada stoklarımızın bittiği yeri de görebilirsiniz. Mağazanın yaklaşık otuz iki otuz üç günlük bir grafiğini görüyorsunuz burada. on dört bin pound'un üzerinde bir satış var. Fakat burada önemli konu ne kadar kar ettiğimiz, ne kadar yatırdığımız gibi gibi şeyler. Normalde biliyorsunuz satışlar bizim için çok önemli değil. Bize gelen paralar önemli. Burada biz binden fazla ürün satmışız. Bu da güzel aslında. bin tane ürünü satmak bayağı zordur Amazon'da. Normalde bu on dört bin poundluk satışa iki yüz ürünle de ulaşabilirdiniz. Fakat biz neden bin tane satışla ulaştık onlara değinelim. Abdullah, bulduğun ürünler ne tarz ürünlerdi? Ufak mıydı? Çok büyük müydü? Orta halli miydi? Genelde söylediğin gibi kozmetik ürünleri aldık ama e, insanlar merak edecektir. Sonuçta burada bir iki ürünümüz var. Bonus ürünlerimiz vardı içeride. Tabii mağazamızın sağlığı açısından ürünleri gösteremeyeceğiz maalesef. Örneklendirerek anlatırsan güzel olur. İlk başta hatta bu bonus ürünlerimizden bahset. İki tane çok ufak ürünümüz vardı.
Gayet güzel ürünlerdi. Çok küçük ve çok büyük karlılıkları vardı. Kolilerimizin birim başına gelen maliyetini gayet düşürdü. E, bu da bizi öne geçirdi bu konuda.
Yani biri kibrit boyutundaydı, biri de kalem boyutuna yakın bir şeydi, ince uzundu.
Ve gayet
Yani buradaki ürünleri biz online tedarik sitelerinden neredeyse bedavaya aldık. Yani yirmi sent, otuz sent gibi bir ücrete aldık. Diğer ürünlerimiz yaklaşık maliyetleri on dolar, yirmi dolar gibi. Herkesin isteyeceği, arbitrajda isteyeceği ürünler aslında. Başlangıcı kolay. Tabii ki bunun içerisinde farklılaşmak için çok pahalı aldığımız ürünler de vardı birkaç tane. Ama bu bin tane order'ı sağlayan iki tane ürün oldu. Yani bir tanesi sadece zaten bu ay iki yüz tane satmış. Onun da zaten grafiğini büyük ihtimal paylaşmışımdır buraya bir yere. otuz gün içerisinde iki yüz tane sattı. O dediğim gibi kibrit boyutlarında olandı. Diğeri kalem boyutlarında olan da bayağı sattı. Yani sürüm ürünü diyebiliriz bunlara. Bu şekilde order'ımızı da yüksek tutmuş olduk. Aslında bir bakıma göze de güzel geliyor bin tane order.
küçük ürünler seçmeye çalıştık. Zaten e, küçük ürünlerinizi seçmek bir yandan da zorundasınız. Kargonuzun maliyeti çok fazla yükselmemesi için. Ben kendi taktiğimi söyleyeyim. iki yüz elli gram, üç yüz gramın üstündeki ürünleri kargoya koymadım genel olarak.
Evet. Yani burada bizim istediğimiz şey tabii ki bir ürün Amerika'dan İngiltere'ye giderken biraz fazla birim maliyeti oluyor. Amerika'dan Amerika'ya, Amerika'dan Kanada'ya biraz daha az kargo maliyetleri. Biz burada kargo maliyetini oynadık. Ürünleri Amazon'dan, online tedarik sitelerinden aldık. Alırken kazanmaya çalıştık ve rakiplerimizden de aslında birim maliyetimiz ve kargo optimizasyonumuz iyi olduğundan dolayı daha fazla kar ediyor olduk. Biz tabii ki kötümser senaryoda hesaplamıştık. Ben on bin pound seviyesine büyük, yani bir ay içerisinde geleceğini düşünmüyordum ama daha hızlı bir seviyede geldi.
Burada bizim asıl istediğimiz şey de negatifi hesaplayıp pozitifte sevinmekti. Şu an seviniyor olduk yani. Çok kötü şeyler yaşanmadı. Tabii ki geri iadeler vesaire geldi ama, e, yine grafiklerin burada bir yerde gözüküyordur. Gelen iadelerin hepsi de satılabilir seviyedeydi. Tekrar gelecek ve satacağız o ürünleri de. Şimdi gelelim mağazamızın R O I'sine, yatırımın geri dönüşüne. Ortalama olarak yüzde altmış ikinin üzerinde bir yatırımın geri dönüşü var. Bu son zamanlarda biraz daha düştü. İlk zamanlar biraz daha fazlaydı. Bizim için önemli konu bu kadar karlılığa nasıl ulaştı mağazamız? Normalde bizim, yani şahsi olarak bizim kendi mağazalarımızda yüzde otuza düştüğü ya da yüzde otuzun altına bile düştüğü ol-, zamanlar oluyor. Bu gayet mümkün. Normal bir mağaza zaten buna benzer. Bu tamamen bir proje mağazası olduğundan dolayı birazcık yüksek tutmaya çalıştık. Bizi zorlayan konu neydi? Yani en karlılarını bulurken biliyorsun her ürün bu kadar karlı olmuyor. Fakat bu kadar karlı ürünleri bulmamızdaki asıl sebep neydi?
Asıl sebep bence en başına dayanıyor. Bir bilgi kaynağınızın olması gerekiyor ve network'ünüzün olması gerekiyor. Benim bilgi kaynağım abim ve Pro Club tabii ki de. Onun haricinde network'üm de kendimizin kurduğu Amazon Club'tı. Şimdi geriye pek de bir şey kalmıyor.
Evet. Yani burada seni karlı ürünler buldurtan şey aslında eğitimin içerisindeki bilgiler miydi? Yoksa çok fazla ürün araman mıydı?
Aslında ikisi de çok fazla ürün aramak gerekiyor ve sıklıkla aramak gerekiyor. Yani iki gün sonrasında grafiklerin nereden nereye bağlandığını bile unutabiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü verilerin birbirini göstermesi tamamen olması gereken şeyleri göstermesi daha doğrusu. Zamanla oturan şeyler tabii ki de. Onun haricinde doğru bilgi, doğru insanlar.
Aslında sizin aklınıza gelebilecek bir soruyu da sormuş olayım. Online tedarik sitelerinden aldığımız ürünler mi daha karlıydı yoksa Amazon'dan Amazon'a yaptığımız ürünler mi daha karlıydı? Yani, e, az önce de söylediğim gibi ilk başlarda karlarımız biraz daha yüksekti. Sonlara doğru düştü. Yani yüzde yetmişin üzerindeydi ortalama R O I'miz Sellerboard'dan gördüğümüz. Ama şimdi yüzde altmış ikiye düşmüş oldu. Bunun sebebi ne? Yani Amazon'dan Amazon'a mı daha iyi, online tedarik siteleri mi?
Tabii ki de online tedarik siteleri çünkü cashback yakalayabiliyorsunuz, indirim yakalayabiliyorsunuz, fazla fazla alabiliyorsunuz. Çünkü Amazon'un bazen size fazla fazla vermeyebiliyor satıcı olduğunuzu anladığında. Kesinlik cevabı online tedarik siteleri.
Şimdi burada şöyle bir durum da var. Fiyatın kırıldığı bazı ürünlerimiz vardı. Yani biz normalde yüzde yüzün üzerine doğru bakmıştık. Bizim hedefimiz yani daha da yüksek karlılıklarda ürünleri bulmaktı tabii ki. Ama burada da ürünlerin hem de hızlı satmasını istiyorduk. Çünkü parayı da geri istiyoruz bir yandan. İngiltere'de biliyorsunuz Amerika kadar büyük bir hacim yok. Ürünler satışı olmadıkça da bir ayda böyle bir cironun yapılması çok zor. Sadece biz aslında benim baktığım şey satıştı. Abdullah'ın baktığı şey çok da karlı olmasıydı. İkisini birleştirdiğimizde karma bir mağaza çıkmış oldu. Burada fiyatı kıran ürünlerimiz Amazon'dan Amazon'a ürünlerini aslında nasıl analiz etmek gerekiyordu? Sen de şimdi kendin görmüş oldun. Daha önce satış yapmıyordun.
Bunu kendin de yaşadın. Sattığın ürünleri sen aslında satmadığın için biraz daha rahatsın. Riskini almıyorsun. Şu an riskini almış olduk. Tabii ki hani sermaye ben verdim, riski bölüşmüş olduk burada ama e, yine önemli konulardan biri. Sadece Amazon'dan Amazon'a ile bu iş yürür mü?
Sadece Amazon Amazon'a yani yürüyebilir mi, yürüyemez mi? İleriki seviyeler için, ileriki seneler için bunu tek net bir şekilde söyleyemem. Ama online tedarik, tedarik sitelerinden hiçbir zaman bitmez bence Amazon. Ama Amazon'dan Amazon'a şu an karlı yapmanız gerekiyor. Tedarik sitelerinden buluyorsanız da illa Amazon'dan Amazon'a ürünleri kolinize sıkıştırmanız lazım.
Evet. Peki sen Amazon ticaretine devam eder misin? En ilk başta şunu söyleyeyim. İngiltere'de bu mağazayı bu arada devam ettirmeyeceğiz arkadaşlar. Yeni gelen V A T durumlarıyla alakalı. En son Aralık'ta zaten yollamıştık. Bu mağaza da Ocak'tan sonra açılmadı yani. Bu V A T muhabbetleri geldiğinde bu mağaza ürünler yollanmıştı zaten. Biz yavaş yavaş Amerika'ya aktarmaya çalışıyoruz. Sen ürün bulmayı bırakıp bu Amazon ticaretini yapar mıydın? Şimdi buradan hatta ben karlılığımıza bakalım. Net profit sadece otuz iki otuz üç günde üç bin pound kazanılmış. Yani normalde bir ayda üç bin pound kazanmışsın ama senin bana söylediğin yaklaşık sekiz ay dokuz ayda ürün bularak kazandığın para beş bin pound seviyelerindeydi. Neredeyse bir senede yaptığın karın yarısını bir ayda yapmış oldun burada. Sence on, yani Amazon'da satış yapmak mı, ürün bularak para kazanmak mı?
Bence ikisi de. İkisini de yapabiliyorken neden ikisini de yapamıyorsunuz? Çünkü yani çok zengin değilseniz, yani ürün iyi buluyorsanız zaten yetiştiremeyeceksiniz. İkisini de yapmak gayet mantıklı bence.
Yani burada iyi ürünleri ben alayım, ben satayım. Beğenmediğim diğer ürünleri de işte isteyen arkadaşlara vereyim mi diyorsun?
Beğenmediğim değil, zaten beğendiğim çok fazla ürün olacak. E, elimde ürün
Hepsini alacak da sermayem olmayacak diyorsun.
alacak sermayeniz hani çok zengin değilseniz olmayacak Türkiye şartları.
Evet. Yani asıl sıkıntımız ürün bulmak değil, sermaye bulmak oluyor genelde. Bunu eğitimin içerisindeki arkadaşlar için de söyleyebiliriz.
Evet.
Yani Abdullah daha önce bir eğitim almadı. Başka bir grubu bilmiyor. Diğer Discord grupları, Telegram grupları, WhatsApp gruplarına daha önce hiç girmedi. Yani kafası bulanık değil. Sadece benim bilgilerim ve benim anlattıklarımı bildiği haliyle bu seviyede bu arada. Onu da baştan söylemiş olayım. Bilgileri eğitimle sınırlı. Yani Pro Club eğitimimiz de sınırlı. Daha fazlası yok, daha azı yok. İçeride en başından beri benim çektiğim videoları izliyor. Şu an gördüğünüz gibi aynı evde değiliz. Benim o, o evde de zaten birkaç tane videom vardı biliyorsunuz. Arkadaki tablodan belki görmüşsünüzdür. Benim aktarabileceğim şeyler kısıtlıydı. Yani diğer Pro Club üyelerine aktarabildiğim kadar Abdullah'a aktarabiliyorum. Abdullah'ın uzun süredir ürün bulma tecrübesi var ve bu tecrübesini bir mağazaya aktarsa ne olurduru görmüş olduk. Tabii ki bu kadar sermayeyi bir anda aktarması Abdullah için risk taşırdı. Ben elinden tutmuş oldum burada. Biraz daha yüksek tecrübeli birinin mağazasını denemiş olduk tabii burada. Sıfırdan başlayan birinin mağazası olmadı. Sıfırdan bir ayda üç bin pound ilk ayınızda kazanmak zor olabilir arkadaşlar. Fakat burada çok iyi ürün bulan E, yüksek karlılıklarda ürün satan birinin bir mağazası açıldığında elinde de sermaye varsa ne olur? Bunu aslında görmüş olduk. Hep söylüyorum, size para kazandıracak tek şey ürünü bulmaktır. Ürünü bulamadıkça para kazanamazsınız. Siz ürün bulmayı öğrendikten sonra bunu zaten paraya çevirebiliyorsunuz. Abdullah paraya çeviriyordu. Bu elde ettiğiniz parayı isterseniz harcarsınız, isterseniz Amazon'da harcar katlarsınız. Gördüğünüz gibi beş bin pound seviyelerinde bir para harcadığımızda o ayın içerisinde üç bin pound seviyelerinde geri dönüşü oldu bize. Yüksek karlılıklı bir mağaza. üç bin pound zaten Türk lirası olarak ne kadar yapıyor görürsünüz burada. Çok yüksek bir karlılık. Abdullah risk almadan bu zamana kadar ürünlerini müşterilere satıyordu. Yani sermayesi olan insanlara satıyordu. Dediğim gibi bizim için ürün bulmak sorun değil. Elimizde çok fazla ürün var. Bunları ücret karşılığı cüzi miktarlarda satıyoruz. Ve satan bir sürü arkadaş da var zaten. Siz de gelip Discord kanalından ürün pazarına bakabilirsiniz. Abdullah pek ürün pazarına ürünlerini eklemiyor. Onun artık bir kendi müşteri portföyü oluştu zaten. Onlara direkt veriyor ürünlerini. Yeri geldiğinde de bizim Pro Club'ın içerisindeki arkadaşlarla sohbet, muhabbet, yayınlarda da zaten eğitim içindeki tüm arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız da Abdullah'ı tanıyor. YouTube'da da siz de görmüş oldunuz. Böyle bir videoyu sevdiyseniz devamını da çekeriz. Sen ne düşünüyorsun Abdullah? Sevdin mi videoyu?
Geldiğime sevindim. Tekrar gelmek isterim.
Peki son olarak söylemek istediğin, önerebileceğin bir şey var mı ürün bulmak isteyen, ürün bulmakta zorlananlara?
Tabii ki var. Bence çok fazla ürün bakın. Çok fazla. Çok çok fazla bakın ki daha iyi ürün bulabilirsiniz.
Abdullah'ın da söylediği gibi biraz zaman, birazcık tecrübe, biraz da sabır gerekiyor ürün bulabilmek için ve güzel bir mağazanız olabilmesi için. Biz böyle bir şey tasarlamış olduk. Bir proje mağaza yaptık. Abdullah zaten proje çocuğumuz bizim. İçeride sadece ürün bulması için yetiştirmiştik. Böyle birinin, böyle bir bilgi seviyesinde birinin bir anda elinde de sermayesi varken bir mağaza açtığında neler yapabileceğini görmüş olduk. Sonuçları sizler de görmüş oldunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. Aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalda abone olabilirsiniz. Bunlar bizi çok fazla motive ediyor. Abdullah'a da tekrardan katıldığı için teşekkür ederim. Yine Amazon Club Discord kanalımıza geldiğinizde de sorularınızı sorup Abdullah'tan yanıtlarını alabilirsiniz.
Ben
Discord kanalımızın linki de açıklamalar kısmında bulunuyor.
bir dahaki videoya dek sağlıcakla kalın.